Ömer Faruk kanalından herkese merhaba. Bir motorlu tırpanımız var. Bahçelerde kullanılan, bahçe, bağ, dibindeki otları almaya yarayan bir tırpanımız var. Bu tırpanda en çok karşılaşılan sorun misina kopması. Yani tam işe başlıyorsun, adapte oluyorsun, bir dakika sonra pat diye kopuyor. Bunun önüne geçmek için bazı yöntemler var. Yani neredeyse sıfıra yakın bir indirgiyorsunuz. Bahçeniz çok taşlı değilse çok uzun süre taktığınız misina ile gidiyorsunuz, öyle söyleyeyim. Şöyle bir başlığımız var. Tırpan için, motorlu tırpan için başlığımız var. Bu başlığımızda şu alt kısmı tamamıyla söküyoruz. Alt kısmına hiçbir ihtiyacımız yok bu yaptığımız yöntemde. Yayı olsun, altı olsun komple söküyoruz. Yalnız bu kalıyor. Burada yapmamız gereken şu karşılıklı iki tane deliği var bunun zaten. Şöyle göstereyim. Bunun yanına bir tane daha ek açmak. Bir matkapla bir tane daha delik açıyorsun. Bir de onun karşısını açıyorsun aynı şekilde. Yani ikişer tane delik oluyor. Şimdi iki farklı yöntemi var. Bir, misinanız kalınsa tek bir tane yapacaksınız. İnce ise ikili yapacaksınız. Mesela şunu ben şöyle açtım. Şu şekil. Şu şekil açtım. Şunu alıyorum. Şimdi ilk yapacağımız yöntem şu. Şunu şöyle ortadan şöyle birleştirmek. Böyle birleştirip, tamam mı? Benim şu an misinam kalın. Kalın misina kullanıyorum ben. Ben tekli yapıyorum. Ama ince kullanan için bu çiftliği de göstereceğim. Çift taraflı böyle taktığınız zaman şu şekil. Bu şekil yaptığınız zaman, bir de bu tarafı aynı şekil yaptığınız zaman bu yaklaşık 5 dönüme kadar çok tatlı taşlı değilse bahçeniz çok rahat bir şekilde götürecektir. Çok aşırı da kalın değilse. Ama kalın dahi olsa uzun süre yani dayanımı var gerçekten bu yöntemin. Çok uzun süre gidiyor. Ben kalın kullandığım için benim yaptığım şey ne? Bu inceler için ben bunu öneriyorum. Kalınlar için bunu önermiyorum. Kalın misine kullananlar için. Şöyle yap, şöyle şunu çıkarayım, göstereyim. Şu şekil. Bu şekil yaptık ya. Ben bunu bu şekil bağlayınca şuradan kesiyorum. Şöyle. Bu ben kalın kullandığım için bu şekil yapıyorum. Ben buradan tekli çıkarıyorum. Şöyle. Şuradan hemen çıkarayım. Şuradan şöyle tekli çıkarıyorum. Aynı şekilde bunun karşısına da bir tane çıkarıyorum tekliyi. Şöyle iyice sıkacağım. Heh. Bunun karşısına da bir tane çıkardığım zaman bu yani bana bayağı idare ediyor, öyle söyleyeyim. Gerçekten misina kopmasını tamamına yakın diyeyim. Tamamıyla demeyeyim. İster istemez bu yıpranıyor artık belli bir süre sonra. Ama 100-200 metrede kopma olayı tamamıyla bitiyor. Yani dönümleri yapıyorsunuz. Ondan sonra kopma olayı ortaya çıkıyor. Misina kopmasını önlemek için en güzel yöntem bu. Bu şekil şöyle takıyorsunuz. Altı hiçbir şekilde takmıyorsunuz. Şöyle bakalım. Hemen şunun vidasına takayım. Şöyle.
Şu şekil. Ondan sonra bu şekil çalıştırıyorsunuz. Karşıya da bir tane yapacağım. Hemen onu da yapayım. Onu da göstereyim size. Bir dakika. Hemen. Şöyle. Misina kalın olduğu için çok uzun yapmayın. Onu ayarlayın. Kendi motorunuzun kuvvetine göre. Şöyle. Hemen buraya da sıktım bir tane. Bir tane de buraya takacağım. Karşılıklı. Şu şekil. Şu şekil dönecek. Bu şekil tüm otlarınızı alır. Bugünlük videomuz bu kadardı. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Bu videomuzla ilgili takıldığınız, sormak istediğiniz bir şey varsa mutlaka yorumlara yapın. Hepinize iyi günler dileriz.